Numaraya başladığımda elimdeki kartları seyirciye doğru gösteriyorum ve seyirci gözüyle bir tane kart seçiyor. Şu an seyirci olmadığı için kartı ben seçeceğim ve ekranda da siz seçilen kartı göreceksiniz. Örneğin kartı seçmiş olalım. Ve şimdi seyirciye buradan birkaç tane kart ayırıp seyirciye göstereceğimi söyleyeceğim. Kartları ayırıyorum ve seyirciye gösteriyorum. Kartın burada mı? Evet, kartın burada diyor seyirci ve bu işlemi tekrardan yapacağız. Ardından kartları bu şekilde ayırıyorum ve gösteriyorum. Kartın burada mı diyorum. Hayır, kartın burada değil diyor. Bu esnada biz tabii ki de kartları hiçbir şekilde görmüyoruz. Ve tekrardan bu şekilde kartları ayırıyorum. Ve seyirciye tekrardan kartın burada mı diye soruyorum. Evet, kartın burada diyor. Ve şimdi bir seyirciye bir kendime, bir seyirciye bir kendime, bir seyirciye bir kendime ve bir seyirciye bir kendime kart ayırıyorum. Bende kalan kartlar her seferinde önemli bir rol oynayacak. İlk olarak elimde kalan kart seyircimizin hangi kartı olduğunu söyleyecek. Yani seyircimizin kartı bir kız kartıymış. Seyircinin önünde kalan kartları tekrardan bir seyirciye bir kendime, bir seyirciye bir kendime dağıtıyorum. Ve bu sefer önümde kalan kart seyircimizin kartının rengini söyleyecek. Seyircimizin kartının rengi kırmızı bir renkteymiş. Yani kırmızı bir kızmış. Ve şimdi benim önümde kalan kart da seyircimizin kartının hangi sembolde olduğunu söyleyecek. Ve seyircimizin kartının sembolü kupaymış. Yani kupa kız seyircimizin kartı olmuş oluyor.